Burada falan diye.
Selam. Yine ben. Yine ben diyorum. Tabii ki şu an siz hiçbir şey anlamadınız ama sabahtan beri de çekim yapıyorum. Bir sürü çekim oldu. Şöyle bir
Kızgın çocuklar. Sinirli.
tipe bak. Böyle suratsız olabilir mi bir çocuk?
Burada ben tutayım mı?
Böyle suratsız olabilir mi bir çocuk?
Burada ben tutayım mı? Hazır sakin. Azıcık öpelim de rahatlar. Abla şefkati görsün çocuğum.
O zaman ben sadece çekim yapıyorum.
Öyle demişti en son sevgilim, <laughs> parçalandım da. Anne. Korkma, tamam mı?
Göbeğe bak.
Evet annem, evet.
Oh.
Abisi çok tatlı. Kılları bu kadar yumuşak. <laughs> O ses senden mi geldi, kafandan mı?
Kafam vurdum.
O işe de yaramıyor. <laughs> Ben de sürekli yaslanacağım diye kafamı vura vura orada bir şişlik oluştu kronik olarak.
Şu arkadaki çalışmayan peçeteliğe kafayı vurup duruyoruz.
Tamam, tamam anneciğim. Tamam, tamam.
Ya çocuk çok hırçınmış gibi görünüyor. Bir tane sakin olur
Tamam. Tamam.
Birazcık daha.
musun?
Tutmuyorum bu arada.
Birazcık daha önde.
Seviyorum sadece.
Sakin olur musun?
Tutun ya. <laughs>
Değil mi? Ha?
Aferin.
Tamam anne.
Bebeği.
Aferin.
Abisi kıllar o kadar yumuşak ki ve sıfır kıl dökümü.
Burada anemiz.
Genel durum iyiymiş, hareketlenmiş eski haline göre.
Hı? İdrarla alakalı.
İdrarla ilgili bir problem yaşamamışlar. İşte yine normal, aynı eskisi gibiymiş. Tamam anneciğim.
Çok güzelsin sen.
Ne olur bak ensenden tutmuyorum, tamam mı? Tamam mı canım? Tamam mı? Tamam.
Aferin.
Aferin. Anam.
Aferin.
Benim akıllı çocuğum. Çok iyi bakılmış belli.
Sercan'a sansür uygulayayım. Şimdi kan tutan falan vardır.
Aferin oğlum, çok güzel ya.
Tamamdır. Parayı bırakabiliriz. Anne.
Efendim şuradaki iş anlam anlamıyla şu üç kişi Formula 1'deki pit ekibi gibi bir şey.
Ya şu an hızlı yapmıyoruz.
Şu an için demedim. Ha bazen şey oluyor evet.
Metindeyken hızlı oluyor bu.
Ha Metin'in bir de evet. Metin değişik bir kıvraklığı var.
Arada
O değil de Metin'i de özlemedik mi ya?
Kim?
Yemekte bile belli oldu. Çocuğun yemeği kaldı.
Yok buradaki cevap şey olur. Hangi Metin ya? Metin kim ya?
<laughs> Video izliyormuş, o geliyormuş.
Metin tatilde.
Metin yıllık tatilde, yıllık izin tatilde. O değil de patron, ben ne zaman izne çıkabilirim?
Of hiç pijama.
Ya yapma vallahi bak topun ucundayım
Ton ton tısla.
ağzının kenarında ne var?
şu an.
Tam onu soracaktım ben. Az önce şey yaptım.
Mavi bir boya var mı?
Mavi değil, yeşil.
Yeşil, mavi. Sanki teramisin spreyi gibi geldi.
Teramisin ne benzer bir renk.
Bir bakarız ona da.
Ağzında ne var anne? Yosunlu sushi mi yedin sen?
Tamam korkma bebeğim, korkma. Beni de korkutuyorsun ama.
Ha, tuttum ben patilerini senin.
Bu şey gibi ya.
Allah'ım öyle duruyor ya.
Boya gibi bir şey olmuş. Herhangi bir deriyle ilgili deri kondisyonunda bir
Gobekli gobekli.
Sahip şeyden ailesinden birisinin yeşil ruju var mı <laughs> acaba?
değişiklik yok. Hemen soralım.
Bu yine değil, farklı bir gıda rengi değil.
Çok güzelsin sen ya.
Tamam, tamam anneciğim. Tamam. Sakin sevelim. Dolunay abisi devam etmek ister misin?
Sevmeye mi? Evet. Neden olmaz?
Ben bir hasta sahibine şu yeşil konu neymiş <laughs> soruları.
Yeşil konu.
Çok sinirli bir surat ya. Böyle bir surat yok.
Doruk Bey,
Çocuğun kanını aldı efendim.
size bir sorum var.
Buyurun.
Mikroçip uygulaması ile ilgili.
Evet.
Mesela örnek veriyorum, köpek kayboldu diyelim. Başka bir köpeği aldı. Sahibi mikroçip uygulamasını uygulattığı zaman nasıl göreceğiz onu deri altında? Öyle bir makine var mı? Benim bu köpek diye şey yapabilir mi?
Cihazla okutuluyor.
Buyurun.
Şuraya takılıyor.
Senem Hanım burada.
Burada o cihazla okutuluyor. Kaybolan kişinin herhangi bir şekilde bir yere başvurup bu çip karşılığında o çocuğu yakalama, bulma vesaire gibi bir şansı yok.
Serdar Bey, limon mu değil mi? Maria, tamam. Tamam.
Ancak şu olabilir. Bu çocuk da takılı diyelim. Bu çocuk evden kaçtı. Bu çocuğu biri buldu. Sevgi buldu.
Canım hasta sahibi hatta bekliyorum lütfen.
Mecburen ama başka bir şansı yok. Buldu. Bulan kişi okutturursa bir veteriner kliniğinde ve kayıtlı olduğu sistemden o numarayı kontrol ettirirse sahibinin numarasına falan ulaşabilir. Bu kadar. Yani bulan kişi bunları yapmalı.
Anneciğim. O ilaçmış bu arada. İlacı yoğurtla veriyorlarmış. Orada dudağının kenarında kalmış boyası.
Ne ilacıymış yeşil ya?
Veriyoruz ya.
Çocuğun kanını neden aldık Sevgi Hanım bu arada?
Diğer çocuk. Doruk Bey, bu çocuk bize ilk geldiğinde, ben bakıyorum, ilk geldiğinde aşı için gelmişti. Aşıyla beraber ufaklıkta öncelikle hep diyoruz ya kanın önemi, hemogramın önemi çok büyük diye. Çocuğa aşı öncesi, genel muayene sonrası kan baktık. Kan değerlerinde kırmızı kan hücreleri ciddi olarak düşüktü ve olguyla ilgili altta farklı bir sebep yatma ihtimaline karşı biz hastayı yönlendirmiştik o dönem içerisinde. Kemik iliğiyle ilgili, baskılanmasıyla ilgili farklı olgular olabilir diye. Şu an itibariyle bir aydır kullandığı ilaçlarımız var. Onların sonrasında şu an kontrol için tekrar geldi. Şu an kan değerlerine tekrar bakacağız. O bir aylık süreçte de hareketlerimizde artma olduğu söylendi. Kan değerleri, kan hücreleri, kırmızı kan hücreleri o kadar düşüktü ki şu anki hareketliliğin başlaması bize değerlerin yükseldiğini gösteriyor. Ama tabii ki elimizde veriyle konuşuruz. Onları gördükten sonra daha da netleşir durumumuz. Bu arada aşı tabii ki iptal edildi ve beraberinde başka değerlere bakılarak gidildi. Aşı için gelen bir çocukta farklı bir olguyla karşılaşmış olduk. Onun için kan TKS dediğimiz tam kan sayımı oldukça önemlidir. Dışarıdan klinik olarak görünmeyen olguların bize ipucunu, belirtisini veren en temel bakabileceğimiz tetkiktir.
Bekliyoruz o zaman.
Bekliyoruz. Dokunmayın bana. Dur bir dokunsana. O kadar yumuşak ki. Hani insan böyle şey oluyor, huzur buluyor. <laughs> Yine korkak alıştı.
Ya tamam dur, severim çocuğu. Zorla çocuğu sevdiriyor. Sanki hiç kedi sevmemişiz gibi. Allah Allah.
Bakar mısın ya? Yumuşacık. Yumuş yumuş. Yumuşla yıkıyorlarmış zaten. Şaka şaka, öyle bir şey yok.
Ya şaka çocuğun.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah ya. Yumuşacık.
Çok güzelsin sen. Ama senin box'ın koyulabileceğin bir box değil ki. Koy çıkar koy çıkar çok kötü olursun sonra. He? Senin o ağzını burnunu yerim. Toparlak tosun. Tipe bak ya.
Ben biraz seni yumuşatalım, sabunca işlem çocuğu. Vesaire. Ben de
Doruk Bey, aşağı röntgene ihtiyacım olacak size de.
Hı. İşlem bitti mi?
Bitti.
Çocuğun işlemi bitti.
Bitti, sadece hasta sahibi görüşecek.
Tamam, o zaman Sevgi Hanım bir sonlandır.
Aynen. Tabii.
Sercan geliyorum.
Kan değerleri şu an beklediğimizden daha da iyi açıkçası. Yükselmiş durumda. Kırmızı kan hücreleri normal parametreler arasına gelmiş. Ancak her ihtimale karşı bir hafta sonrasında aşılar için tekrar görüşeceğiz. Durumumuz böyle.
Güzel o zaman.
Aynen.
Yine beklemede aşı için ama sağlık durumumuz iyiye gidiyor.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun annem. Az önce sana fake attım, ben de buradaydım. <laughs> Of, ağzını burnunu yiyeceksin bu çocuğu. Toparlak bir yüzü de görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir kap su, bir kap mama koymayı unutmuyorsunuz. Her çocuğun böyle yok kanına bakalım, analizine bakalım diye bir sahibi yok. Sokakta bir sürü bizim aslında sahiplenmişiz gibi yapıp sokağa gönderdiğimiz bir sürü sokak çocuğu var, sahipsiz çocuk var. Onları sahipsizmiş gibi davranmıyorsunuz. Onların sahibi hepimiziz. İnsanlığınızı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.